Evet arkadaşlar, Diriliş Ertuğrul'un 91. bölüm ve sezon finali için yine karşınızdayım. Daha önceki videolarda belirttiğim gibi belirttiklerimin çoğu gerçek olduğunu görmekten gurur duyarım. Ve daha önceki videolarda da söylediğim gibi Moğollar ve Eyüpiler, aslında ben Memlükler demiştim ama Memlükler olduğunu biliyorum. Neyse, Eyüpiler geliyor. Bu yüzden Ertuğrul Bey ve Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat Karacahisar'ın fethine arar vermek zorunda kalıyorlar ki Sultanımız Eyüplülere, Ertuğrul Bey de Moğollara gidecek. Şimdi burada size birazdan bir sürpriz söyleyeceğim ama birazdan. Şu anda ne oluyor? Bunu yapabilmek için Ertuğrul Bey Tekfurlarla anlaşma yoluna gidecek ki batı sınırlarını güvence altına alabilsin. Ama akıllarındaki hesaba uymayan bir kişi var ki Saadettin Köpek. Bu herif hakikaten köpek gibi bir adam. Yani işine ne gelir ne yapar, kafasından ne geçer kimse bilemiyor. Az kaldı zaten ama önce Alaaddin Keykubat'ı öldürecek, zehirleyecek, Malatya'da zehirlenecek. Daha sonra bir yıl sonra 1238'de kendisi Gıyasettin Keyhüsrev, yani Alaaddin'den sonraki gelen sultan tarafından öldürülecek. Çünkü yaptıkları bir değil bin değil, artık hak etti yani, gebermesi lazım. Neyse. Şimdi burada işte gördüğünüz gibi şu anda ne yapacaklarını, stratejisini konuşuyorlar.
Eyyubiler ordusuyla sınırımıza hareket etmiştir.
Sultanımız Eyüplülere, Ertuğrul Bey Moğollara doğru gidecek.
Devletimizin bekasını tehdit ederler.
Onları engellemeye çalışacaklar.
Bir yandan Moğollar, bir yandan Haçlılar devletimiz
Şimdi bunu yaparken de burada gördüğünüz gibi Haçlılarla barış kurmaya çalışıyorlar. Yani bu nasıl olacak? Şimdi doğuya gidecekler. Burada asker kalmayacak. Buraları Haçlılar demeyeyim, yanlış söyledim orada. Bizanslılarla. Çünkü gittikleri zaman buradan da Bizans baskısını düşünürseniz üçlü bir düşman arasında kalmak çok kötü olacağı için mecburen barış yoluna gidip Bizans'la arayı düzeltiyorlar. Aslında bu barış da fazla uzun ömürlü olmayacak. Bizans topraklarının bir kısmını tekrar geri alacak. Ta ki Osmanlı Devleti kurulup da Osman Bey ile birlikte yavaş yavaş tekrar fetihlere başlayana kadar. Şimdi buradan sonra gördüğünüz gibi aralarındaki barışı sağlıyorlar.
İçlerine kadar akınlar düzenleyeceklerdir. Ben Eyyubi belasıyla baş ederken Sultanımız da Moğollardan gelen saldırılara mani olacaktır.
Tabi bu arada Saadettin Köpek bir sürü problem çıkartacak. Çünkü Aslan Hanım'dan vazgeçmiş değil.
Güzel sefere Birlikte başlayacak.
Ertuğrul'dan almak istediği intikamdan vazgeçmiş değil.
Evlatlar.
Bunlar için uğraşacak. Şimdi sezon finalinde göreceğinizi sanmıyorum ama bir dahaki sezonda göreceğiniz bir kişi var. Daha önceden bildiğimiz biri. Hemen getiriyorum. Karşınızdaki görmenizi istiyorum. Kim mi gelecek? Sürpriz ne mi? İşte sürprizimiz. Bakın bu sahneyi hatırlıyor muyuz?
Evet, NOYAN geri gelecek. Kahramanımız geri gelecek. NOYAN.